6. günümüne 1-2 gün daha bekletecektim. Bulaşıcı bir şey görmedim. Onu bıraktım öyle. Adapte olsun kuşlara burada. Burada sıkıldı hayvan. Kendine burada bir yer yapacaktır. Altı zaten kuşun altı çıkıntı olmuş. Kurumaya giriyor herhalde, bilmiyorum ama. Altında böyle bir kemik olur kuşlar. O kemik elime geliyor sürekli. Çok hafiflemiş. Strese girdi herhalde burada. Onu oradan aldık. Onu buraya aldık. Bunu da artık. Ha, idrarı dışkısı düzelmiş. Evet. Bakın. Aşağı yukarı sağlıklı dışkıya yakın. Aşağı yukarı yakın. Allah'tan kuş toparlamış buradan. Yem yemiyor fazla. Az yiyor. Strese girdi herhalde burada. Onu kapattık. Onu bırakalım burada.